Oh be. Neler yaşadık işte. Anladınız. Ee, bir de şey nerede İrem? Ayla.
Ee, İrem burada.
Ayla. Ayla nerede? Ayla.
Ayla? Yoksa onu da mı kaçırdı?
Yok ya o şey o şeye gitti. O sizin eve gidiyordu en son.
Ne? Girmesin girmesin, hayır hayır.
Dur arayayım ben.
Ayla'yı ara, Ayla'yı ara.
Dur senin telefonu arıyorum. Kingil abinin telefonu.
Alo.
Alo. Ay, Aylacığım neredesin?
Şu an King'in evinin içine girdim.
Ha, hemen oradan çık.
Niye?
Çık işte hemen çık. Dediğimi yap.
Niye niye?
Ya çık. Hem her şeyi anlatacağım. Bak sana en sevdiğin şeyi alacağım.
Ya ka, öf, abartma ya. King'in evinde Ali Mahmut abi nerede?
Orada Ali Mahmut var. King, King'in ruhu var.
Ne?
Çık hemen oradan.
Tamam çıkıyorum. Bir şeyler oluyor işte.
Ali Mahmut geldi. <laughs>
Sıçacağız altımıza.
Çocuklar gelin buraya çabuk. Annen uyuyor, deprem uyuyor. Aa, İmdat imdat. Tık bu kafayı oğlum. Ali Mahmut düştü. Uy, başımıza gelmeyi görüyor musunuz bakın. He bakın başımıza nereye geldi. Gördünüz mü aşağıya?
Eşi.
Gördünüz mü başımıza nereye geldi? He. Bakın görün başımıza nereye geldi.
Sus lan.
Benim adım Oreo'dur. Gerisi süttür. Anladınız ya. <laughs> Ben daha fazla konuşmayayım. Vanilya nerede? Neyse. Öf, ben konuşmuyorum. Hadi bay bay ya. Öf, ben uyuyorum.
Gitme.
Ne ben uyuyacağım. Uy, ya bu...
Dur.
Pişman.
Anne.
Uy çok kötü oldu.
Sizin uykunuz geldi mi çocuklar?
Neyse. Hayır. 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 Hayır.
Tamam.
Hayır. Tamam biz odaya gidiyoruz.
Tamam.
Bay bay.
Dikkatli olun tamam mı?
Biz buraya gidiyoruz. Bay bay. Biz burada oturacağız. Bana düşleyin gibi.
Din. Dı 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 dır dır.
Bir şey arıyordur. Alo.
Alo. Alo İrem. İrem çabuk anneme telefonu ver.
Anne. Sen... Alo. Aylacığım ne oldu?
Anne. Anne. Anne dedi siz ben üst kata çıktım.
<gasps>
King'i King'i gördüm.
Ne yapıyordu?
Yatakları dağıtıyordu. Ve bir tane yanında da adam vardı. O da onu omuzundan tutup yaptırıyordu.
Bana bana ver.
Ve kapı kilitli, kapı kilitli, çıkamadım.
Ay. Ayla. Ayla.
Bak.
Kapı kilitli, çıkamıyorum.
Bak. Lütfen yani o adam var ya King'in yanındaki adama o telefonu ver. O adama telefonu ver lütfen.
Aha, işaret veriyor bize.
Ali Mahmut telefonu al. Hayır efendim, ne oldu?
Ay, aileye kapıyı aç çabuk.
Niyeymiş efendim?
Aç dedim sana.
Şöyle ona göre vereceğim ha.
Bak ona kıyma yapma bari. Ona da kıyma.
Ya bak söyle neden?
Öf.
Acıkmış mı, susamış mı?
Bak o, o çok korkuyor o yüzden.
Tamam. Tamam açıyorum bir dakika. Aa, bir şartım var.
Ne şartı?
Şey, e, King'e alkol içeceğim söylemiyor. E, biraz şey, işte biraz parti verecekti de.
İçeri. Tamam içeri sen iç.
Ha, hadi görüşürüz. Rahat bırakıyorum.
Parti mi dedi, ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ben, ben.
Ya hayır olmaz olmaz be. Baba olmaz bak. O sırada parti yeri.
Allah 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 Allah, ne oluyor ya bunlara?
Ah, tamam tamam mimi maka maka mimi. Dans et. Dur senin kolundan tutayım da dans ettireyim. Hadi iç bakayım. İç. Aferin, iç böyle. <laughs> Ya içeyim şöyle. Şundan da içeyim. İç bakalım. Aferin. Aferin sana bakalım. Geldi, geldi. Belki babam, belki babamdan bir şey söylemiştir. Dur beni bekle King abi, ay King dayımız belki iyi değil. Eh, hadi. Ayla abla. Ayla abla.
Efendim.
Baba, e, evet babama ne yapmışlar?
Çocuklar söyleyeceğim ama üzülmüyorsunuz.
Ha. Söyle.
O şimdi hani alkol içiyor. Siz ona bakmayın. O alkol bir şey değil.
Tamam. Ee, peki. Ben değil. Arkadaşlar size bir tane haberimiz var. Bu video böyle üzücü gidiyor tamam da. Prudence. Hani ben <laughs> evet ben kapıya koydum ya, kapıya sıkıştı.
Kapıya sıkıştı.
Şu an taktik yapacağız. Prudence'ı sileceğiz. Tekrar yapacağız arkadaşlar. Hiç böyle <laughs> ya öf biz bir ke biz her zaman üzücü videoda böyle olmuyor mu?
Evet. Garip oluyor. Dur geçsin kanki.
Ha. Sarı mıydı arkadaşlar?
Hayır, kahverengiydi.
Sarı da yok.
Kahverengi Kahverengi olsun aynı.
Gözlüğü de gitti. Arkadaşlar bu videonun geri kalanında.
Neyse gözlüğünü de yeni. Zaten bu, bu gözlük ona girince yeniden geliyor o gözlük.
Ha.
Kanki premium olunca böyle bir hayat var bizde değil mi? Kanki sen benim telefonumda ki Toyubacı'ya bir şey olmuş. Evler bedava ama eşyalar gelmiyor. Öyle bir şey oldu. Hani şey e, premiumlu olmayanlar eşyalar var ya, onlardan geliyor bana.
Belki bu da.
Onlardan geliyor. Bak orada değil, nereye giriyorum? Buraya gireceğim.
Burada var mı?
Var. Burada görme görme gözlükleri var kanka, ne diyorsun? Nerede bu Nicholas'ın.
Aa, burada. Aa.
Aa. <laughs> Bana düşlerimi geri ver, gerisi sende kal.
Yeni geri ver. Arkadaşlar sonu çok üzücü, üzücü olacak. O yüzden sakın. Bir kapıya sıkıştım ya neyse. E, neymiş babamın ya?
Çünkü ben alkol içmiyorum. Tamam mı? Bir şey yok.
Oo bir şey yokmuş ya. Ay tadı güzeldi. Ben diyeyim ya hemen üzülecek bir şey yokmuş.
Evet tadı güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Ya bu çocuklar saf mı ya?
Ay. Arkadaşlar size not. Biz video çeke çeke bıktık.
Gel.
Arkadaşlar bizim daha atmadığımız videolar var.
Yo abi ben hepsini attım.
Ne? Ha, Roblox videosunu attık.
Arkadaşlar arkadaş attım.
Arkadaşlar arada sırada Roblox videoları gelecek.
Evet.
İzlemeyi unutmayın.
Ve arkadaşlar başlıyor. Ah makıtta makbul hayır sen yalla. Bu yaştaki.
E ne olmuş babanıza çocuklar?
Alkol içmiş.
<laughs>
<laughs> Mal gibi gülüyorsunuz ya. Mal ya.
Anne, benim gördüklerim rüya değil mi? Rüya. Rüya.
Hayır. Bana geçlerim galiba.
Ne yapıyorsun ya? İrem.
Ya ama biraz her zaman üzücü mü olacağız ya? Biraz da güldüreyim dedim, ne yapayım? Bana kuşları ama bana göçlerimi geri ver. Gerisi sende kalsın.
Aa, aklıma bir şey diyeceğim. Gittim öyle mujlu villa aldım geldim, kızlar şaştı. Sen ne? Neyse dedim. Sıkıldı. Bana düş değil. Bir şey diyeceğim. Siz niye safsınız, malsınız, gerizekalısınız ve King'i kurtarmıyorsunuz?
De.
Bence erken yatın. Çünkü King'i saat yedi buçukta uyanmamız lazım. Çünkü <laughs> bir kere ben King'de geldiğimde onu fark etmiştim. Nasıl? Çünkü bir yanlışlıkla herhalde görünme butonuna basmıştı. Sonra geri kayboldu.
<laughs>
Ama saat kaçta?
Mal mısın?
Saat kaçta uyuyabilirim?
Dur bir dakika, mal mısın?
Sekizde.
Saat kaç biliyor musun?
Gel.
Saat daha, saat daha on dört buçuk.
Ben de diyorum ki işte saat sekizde yatalım. Çünkü o saat sekizde uyanıyor.
Aa saat e, saat e, şeymiş, pardon saat yedi buçukmuş.
Akşam olur. Hadi uyuyalım artık.
Bana güçleri. Aa. Ah. Hadi biz hepimiz burada uyuyoruz. Ya ben çocukları yatırmadım. Hadi Mustafa'cığım sen de burada yat. Ee, Berk nerede?
O, Berk nerede?
Berk.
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 Berk de mi gitti yoksa?
Berk gitmez ya. Berk.
Berk.
Berk. Berk babacığım, babacığım gel buraya.
Berk.
Hayalet olma babacığım. Buradayım, buradayım, tuvalete gittim.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Sen kalk oradan, sen kalk oradan. Benim karımın yanına yatamazsın anla bebe.
Ya öf. Ne geldim zaten hem, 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 zaten evim barkım yok. Değil bir evim barkım yok.
Tim Barkın yok mu?
Yok.
Yok.
<laughs> Neyse çocuklar da yatalım.
Şey, arkadaşlar bir şey fark ettiniz Berk'te. Sahurda da Berk, ay Berk diyorum. Sahurda da Mustafa vardı. Niye mi? Sahurda saçları aynı.
Eh.
Şeyi aynı. Kışkırtma da da Mustafa oldu ama King'i söylemedik.
Evet.
King deyince aklıma çok kötü bir şeyler geliyor.
Arkadaşlar birazdan çok duygusal şeyler olacak. Lütfen sakın kapatmayın. Çok kötü şeyler olacak ve duygusal yani.
Bak arkadaşlar biz sizle abone olun diye zorlamıyoruz. Siz de diyorsunuz ki ay yok şu şablonmuş, yok kötü olmuş, çantayı çok kötü vermişsiniz diyorsunuz. Biz sizi zorlamıyoruz.
Evet.
Biz sizi zorlamıyoruz.
Gitti başım el. Neyse arkadaşlar hadi duygus.
Hadi herkes dağılsın yatsın, ben burada yatacağım. Bana düştü.
Bari biz de dur, bu yatak üç kişilikli. Queen sen de buraya yat.
Ben ben oraya yatmayacağım. Ben de ben de çocukların yanına geçeyim.
Böyle çocuklar siz yan yana yatın. Biz de burada ikimiz yatalım. Aa, neden yatamıyoruz? Herkes yatıyor. Ve herkes yatar. Ve Millie rüya görür. Arkadaşlar bir de burası King'in, yani bu Millie'nin rüyası, bu gerçek değildir şu an.
Bana düşlerimi geri ver, gerisi hep sende kalsın. Bana son kez öyle gülüver, yüreğim de sende kalsın. Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım. Ezberimde yüzün, silmek öyle kolay mı? Kaderimde bir düğüm, çözmek öyle kolay mı? Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım. Derinlerde. Bana yollarını geri ver, uzağın hep sende kalsın. Bana son kez öyle susuver, sözlerim de sende kalsın.